Liste zamanı. Huhu. Günün top 10 listesini oluşturmaya çalışıyoruz. Karşı cinsi tavlamak için en kötü 10 cümle. Şimdi Bay J ve arkadaşlarında Capital Radio'da. Buyurun Esin Hanım, devam edelim. Karşı cinsi tavlamak için en kötü 10 cümleden biri ne olabilir?
Seni görünce nefesim kesildi. Umarım suni teneffüs yapmayı biliyorsun.
Oh, öpücük almak için çirkin.
Berbatmış evet ya.
<laughs> Erkan Bey.
Yalanlarla dolu bir cümle daha. Seninle sadece gün batımını izlemek istiyorum gibi.
<laughs>
Başka bir art niyetim yok.
Romantikleşme tabii.
Ay.
Romantikleşme çabaları bence yanlış.
Kıyafetlerimiz all the time üstümüzde olacak. <laughs> Vücudun harikalar diyarı gibi. Bitmedi. <clears throat>
Bitseydi iyiydi. <laughs>
Vücudun harikalar diyarı gibi. Ha bu arada adım Alice.
Of of.
Ya.
Oh!
Daha kötüsü esprinin açıklamasını yapmak zorunda kalmak olur değil mi?
Tabii tabii. <laughs> Ay ne diyorsun ya? Hani var ya Alice harikalar. Ha, neyse boş ver. <laughs> Bize gidelim mi diye direkt.
Korkunçmuş. Bu özgüvenle insan profilleri her zaman biraz bir nebze rahatsız edici olabiliyor. Onlardan biri de şöyle bir cümleye sahip olabilir. Benim harika zekam yalnız. <laughs>
Ya zaka.
Benim harika zekam senin de harika bedeninle harika çocuklar yapabiliriz.
Oo, iyiymiş. Buna benzer bir tane var.
Nedir?
Bak 10 üzerinden 9'sun tamam mı? Ben de birim, birlikte 10 numara oluruz.
Oh.
Bu ama bu şekilde söylendiği zaman çok antipatik olmayabilir.
Evet, fena değil.
Ama şu şekilde bak 10 üzerinden 9'sun, ben de birim, birlikte 10 numara oluruz dediği zaman <laughs> işte o zaman aa polis. <laughs>
Delikanlı delikanlı olmayın diyor. Biraz daha naif naif olun peki.
Evet Erkan Bey.
En klasik cümleye hiçbiriniz yer vermediniz mi ya?
Hangisi?
Benimle çıkar mısın?
Aa! Benimle çıkar mısın?
Evet ya. Evet.
Çok fenaymış ya.
Geçerliliğini yitirdi bence.
Adın Google mı? Ay hayır, neden? Bu arada nedense değil mi? Aptal kadınları seviyorum herhalde.
Sormadım bile.
<laughs> Bu şekilde bir cevap verdiğine göre. Adın Google mı? Hayır neden? Sen de aradığım her şeyi buldum da.
Of.
Oh!
Klişe.
Gol. <laughs>
Ay peki. Peki şöyle bir şey diyebilirim o zaman. Söz veriyorum, sen uyurken videonu çekip internete satmayacağım. Daha öncekiler gibi.
Of.
Oh. Oh, bu benim baştakinden daha kötüymüş be. Neyse. Daha fenalar geliyor bende de. <laughs> Telefon numaramız 0212 335 49 99. Capital Radio'yu arayın. Kötü bir tavlama cümlesi de sizden alalım.
Evet.
Erkan Bey.
Akrostişle teklif etmek. Seviyorum ama kimi?
Oh!
En tatlı
Oh.
<laughs> Bir de okuyor değil mi? Ve <laughs> kız o kadar itilecek ki farkında değil onun akrostiş olduğunu zaten, değil mi? Seviyorumu birleştiremiyor. Harika bir vücudun olduğunu söylesem bunu bana karşı kullanır mıydın?
<laughs> Kelime oyunları falan çok şekerci.
Wow. Ne kelime oyunlarım.
Peki çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin?
Yine bir klasiği yerine getirmeyin.
<laughs>
Tabii. Baban şekerci mi?
Evet.
Ay.
Mal varlığıyla övünerek kaleyi fethetmeyi de çok yanlış buluyorum ben.
<laughs>
Yani klasik bir cümle değil ama işte yat var, işte yazlığımızdaydık geçen gün.
Tabii tabii.
İşte şu bina, aynen öyle, evet aynen öyle.
Miami'deydik, şuradaydık.
Şuralar, oralar, buralar hepsi bizim.
<laughs>
Ay. Ben hiçbir zaman bu şekilde mal varlığımla etkileyemedim.
Başka var mı? Niye?
Hep şey dedim çünkü <laughs> biliyor musun, benim babam milyoner. <laughs> Hiçbir garantisi yok değil mi?
<laughs> Her an her şey olabilir.
Öksüz yetimlere bağışladığı anda hiçbir anlamı yok mesela. Yalnız
Seni dinliyorsa kesin bağışlayacak zaten, o yüzden.
bağışlar. Ya ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir 10-15 sene önce filandı. Baba dedim niye bu kadar cimrilik yapıyorsun ya? Git kendine bir Alman arabası al filan bilmem ne. Ucuz arabalar kullanıyor ediyor falan filan.
Hı.
Senin için saklıyorum dedi paraları, tamam mı?
Hı.
Şimdi mirasını sana bırakacağını ima edip 15 sene daha yaşamak bence delikanlılığa sığmaz. Allah uzun ömür versin.
Çok ayıp.
Parasında gözüm yok, sadece teklif etti.
<laughs> Çok ayıp.
Bilmiyorum, neyse.
<laughs> Ne kötü evlatsın.
Evet, işte buradayım. Diğer iki dileğin ne?
Aa, özgüven patlamaları.
Ya patlamaları ki nasıl hem de ya. Bir tane daha geçelim.
Peki o zaman ben de bu anonsta son şeyimde yeni bir klişeden yana kullanmak istiyorum. Güzel bir şarkı sözüydü zamanında. Pantolonunu çok, çok sevdim, çıkar onu bebeğim.
Vardı öyle bir şarkı, evet.
Bilmiyor musun şarkıyı?
Gömlekle başlıyor.
Pantolonunu sevdim, çıkar onu bebeğim.
Gömleği çok sevimli, evet.
Abi benim inanamıyorum ya.
Hadi gel bize gidelim. Bilmiyor muydun ya?
Bazen böyle iki kişi aynı şarkıyı yazar ya. Biraz benzer ama.
Esinlenmiştir belki yazan senden.
Pantolonun olayım giy beni giy beni. Yok mu öyle bir şey?
<laughs>
Evet abi.
Pes. Pes gerçekten pes.
Ben neden böyleyim?
Ne oldu sana? Kim ne yaptı çok merak ediyorum.
<laughs> Erkan Bey.
Seninle ciddi düşünüyorum cümlesi de bence o yeterince itici.
<laughs> Ay evet.
Çok itici. Seninle ciddi düşünüyorum. Ciddi olarak neyi düşünüyorsun?
Hani lütfediyormuş gibi yani, anladın mı? Hani ne diyecek kız, sağ ol eksik olmam diyecek yani.
Ay evet ya. Bir de şeyde şu anda mekanda feminist var yani. Söylenecek şey değildi o gerçekten.
Hı-hı.
Efendim diye.
Mi?
Bakalım sana olan aşkım ishal gibi tutamıyorum.
Of of sabah sabah.
Wow.
Capital Radio.